Evet, böyle girecek müdürüm. Bu tarafa girecek.
Mahsul dönemi, hasat mevsimi. Biz de çiftçilerimizin alın terinin olduğu topraklarda birlikte güzel bir hasat yaptık. Ayçiçeği hasadı. Sivas e, geniş bir coğrafyaya sahip. bir milyon dekar ekilebilir bir araziye sahip. Dolayısıyla ürün deseni anlamında da Türkiye'nin en zengin illerinden birisi. Hububat'ta az önce söyledim, Kangal, işte şeker pancarında Şarkışla Gemerek bölgesi, vadi tarafımızda özellikle meyve ve sebzecilikte yani ürün deseni çeşitli ve Türkiye'de ilk onda birçok ürünümüz var. Son yıllarda da katma değer yüksek, hem çerezlik hem de iri olması hasebiyle ayçiçek üretiminde Sivas söz sahibi olmaya başladı. Bunun da bugün hasadını yapmaktayız. Çiftçimize şimdiden bol bereketli kazançlar diliyoruz. iki bin on dokuz yılında e, altı bin dekar civarında bir ayçiçeği ekimi varken şu an otuz beş bin dekara çıktı. Bu da bu coğrafyanın ekilebilir arazi, özellikle altyapısının güçlü olması, göletlerin, barajların yapılması, modern sulama sistemlerinin yapılmasıyla birlikte hakikaten Sivas toprakları çok bereketli olmaya başladı. Hep söylüyoruz, Sivas tarım ve hayvancılıkta üst olacak bir cazibe merkezi olacak. Şu an baktığımızda adeta bir denizin orta, deniz gibi e, müthiş bir manzara. Yekpare iki bin metre, iki bin dönüm bir ara tarlanın içerisindeyiz. Çok büyük emek vardı. Burada ekim döneminde geldik. E, mahsulün iyi bir noktada olduğu sulama döneminde geldik ve şimdi hasat dönemine geldik.
Şu şu ben büyük
Sayın Valim.
Efendim bir saniye.
Zaten organik. Tamam mı?
Sayın Valim.
Bunlar organik, şifa olsun. Korona, koronaya faydası var mı?
Bağışıklık sistemine var Sayın Valim.
Tabii bağışıklık sistemini güçlendirir. Haberiniz olsun.
iki bin dönüme yakın. beş yüz ton, beş yüz.
altı dokuz arası sayın.
Hani
Dibinden geliyor.
O zaman buradan
Köyde bir
Dökme.